Oldu değil mi? Mouse'u görüyorsunuz. Yeni oyun. Heh, tamam. Şimdi geldi. Tamamdır. Oyuna hoş geldin oyuncu. Baştan başlıyorum. Okey. Devam et. Şu an bir boyuttan oluşan bir evrendeyiz. Okey. Evet, sadece bir boyut. Tamam. Şu sol taraftaki o beyaz şeyi görüyor musun? Görüyorum. O <laughs> beyaz şey senin ve evrenin <laughs> eksiklerini tamamlayacak. Okey. Hadi git yakala onu. Devam et. Yakaladım. Yakalayamadım. Ne yapacağım? Oyuna mı tıklayacağım mı? Ha. Ha. Tamam. Gördün mü? Evren yeni bir boyut kazandı. Evet. Devam et. Diğer yönlere hareketin ve de var. Evet, var. Dur bakayım. Ayrıca biraz da efekt eklendi. Allah Allah. Senden iyisi yok. Okey. Ha. Bütün oyun dümdüz gidip karakteri yakalamaktan ibaret olmamalı değil mi? Doğrudur. Ha, o zaman gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Bu arada bu oyun biraz sonra büyük ihtimal rage geçirmelik bir oyun haline gelecek. Konsantre, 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 odaklan, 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 odaklan. Hayır, odaklan. Çok hızlı hareket ediyorsun. Yapma. Yapma. Hata yapıyorsun. Hız, hata getirir. Hız yok. Yavaş, sakin sakin. Aşağı yukarı yapan arkadaşlara dikkat et. Olur. Senin ikiye bölün, bölünmezler ama bölümü yeniden. Oha, en baştan mı başlayacağım?
Yok amına.
Full screen geçiyorum. Yazmam lazım. Okey kankacığım. Şimdilik bunları idare et. Okey. Gidiyorum. Dur, gitme. Dur. Heh, geçtim. Okey. Bu oyun yirmi dört saatte siz mi yaptınız? Yani sizin oyun, yani sizin yaptığınız bir oyun mu bu? Onu merak ediyorum şu anda. Eğer öyleyse biraz kameraya el atalım. Olur. Şu benim kameraya da bir el atsanız. Şimdi daha iyi oldu. Tamam. Oğlum şimdi nereye daha iyi oldu? Ha. Hop. Ha, ananı. Dur, dur. Evet, geçtim. Şimdi buradan böyle geçerim. Buradan da böyle geçtik miydi? Ha. Buradan da böyle geçerim. Aa, tamamdır.
Dostum. Efendim. Oyunun başından beri renklerin olmadığını neden söylemedin? Aa, ayıp etmeyeyim dedim. Siyah beyazın modası geç neredeyse beş yüz elli yıl oldu. Evet. Hey neyse. Her şey her neyse okuyamıyorum. Etrafına bir bak. Bakar mısın? Bakayım. Evet, her yer renkli. Işıl ışıl. Her yer altın. Evet. Hazır altın fiyatları artmışken keyfini çıkar. Tamam. Oo, altın. Gramı dört yüz seksen lira desek iyi para. Temiz para. Ah! Oh, çok korktum ya.
Hmm. Severim altın.
Altın severim. Tamam. Oyunu deniyorum. Oyunu <laughs> deniyorum şu an. Dur. Yapacağım.
Tanırsın insanları. Yeter hayallerin birer birer. Gerçeği görüp nefreti tadarsın zamanla. Günler geçer saymazsın. Soner
Ha bu
mezar olur dalarsın uykuya.
e, bu ben daha yeni keşfettim onu, değil mi? Ortada birden çok altın varsa evet. Bir de sayaç olmalı değil mi? Evet.
Oğlum üzerime rushladı. yirmi bir. Ana dur, gelme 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 gel. Oh dur. Hallettim. Giderim dedim be. Buradan geçerim ki ben. Hmm. Buradan da böyle geçtik miydi? Oyun farklı kafayla yapılmış bir oyun.
Hani ilerleyen bölümlerini bilmiyorum ama şu anda <laughs> tamam, anlıyorum. Okey abi. Biraz daha harcamak biraz daha harcamak lazım. Okey. G tuşuna basarak Power Up dükkanını açabilirsin. Tamam. Power Up'ları biriktirmen satın aldığın devreye girer. Ha. Tamam. Dükkanı içten adam dükkanı sadece şu an bir ürün olduğunu söylüyor. Ha. Tamam. Dediğine göre koronavirüs sonunda <laughs> çok Tamam. Al power up'ı. Oh, Allah'tan power gidiyormuş lan, Allah kahretmesin. Yok ki. Neyse. Ben bu power up'ı G tuşuna basayım. Kardeşim, bir müs- kardeşim, kardeşim. Kanser olursunuz siz böyle benim oyunumda bak. Kardeşim, kardeşim, dur, dur kardeşim. Ben şöyle bir geçeyim. Lan dur. Heh, geçtim. Dur, geçeceğim. Lan kesin bunun alttan bir girişi var bak, ben söyleyeyim ha. Şuradan. Kanka şuradan bir yokmuş. Ben şuradan geçerim bak. Bak şuradan geçerim ben ha. Oh. Şuradan geçerim. Lan hızlan. Hızlanma. Heh. Şimdi şöyle gidelim. Bir daha. Boşluk. Ya ateş mateş bir şey yok mu kardeşim? Verin şunları öldüreyim. Tamam. Tamam. Kons dur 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 Ferdi dur. Halledeceğim. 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 Konsantre, konsantre, konsantre.
Konsantre, odaklan, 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 odaklan. Odaklan, odaklan. Hayır odaklan. Çok hızlı hareket ediyorsun. Yapma. Hata yapıyorsun. Hız hata getirir. Hız yok. Yavaş. Sakin sakin. Var mıydı alttan giriş? Kesin vardır ha. Hayır odaklanmak yok ya. Lan yokmuş alttan giriş. Ben dedim ama birazdan rage geçirmelik bir oyuna dönecek bu dedim. Ya ben çok aptalım ya da oynayamıyorum oyunu. Odaklan, odaklan, odaklan. Oraya gitti. Bir, iki, üç. Böyle olmayacak. Bir dakika, bir dakika dur. Dur bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hasta. Ha. Tamam dur. Şimdi olacak. Şu oyunun sesini şuraya al. Bu oyunun sesini de oyunun sesini kısıyorum. Zaten sürekli aynı melodi dönüyor sürekli. Ee, Dur, donma sende. Bu arada Ferdi yayına bakarsan sürekli sevinirim. Drop girmesin. Oyun bana acıdı bu arada yani.
D J Ferdi Özkan.
Dur bir dakika.
Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.
Bir dakika.
Tuhaf geçen bir gün daha, umutlarım yarında, yanında olamasam savaş çıkar kolayca.
Şuraya yapacağım. Şuraya yapacağım.
İkimize karşı bir rüzgar var.
Geliyor, dur. Çok acele, çok acele. Çok acele ediyorsun, yapma bunu. Yapacağım.
Dur. Gitme. Param var evet. Har challenge yapacağım. Harcamayacağım paramı. Oha. Dur tamam. Geçtik bölümü. Çok zor oldu ama geçtik. Allah'a çok şükür. Geçtik bölümü yani. Ferdi burada mısın? Ferdi kri- sinir krizi geçirip gitti herhalde. Şunu şöyle alayım da. Ferdi?
Buradayım burada.
Ha, sinir krizi geçirip gittin sandım bir anda. Şimdi dur, geçtik. Sonunda bölümü geçtim. Kazandım. Evet, gerçekten büyüleyici değil mi? Evet, gerçekten çok büyüleyici. Dünyada benim perspektifimden bakmak.
Uykum geldi.
Evet. Dur Ferdi, uykum uykun gelemez şu anda.
Oha. Ha. Wow. Buradan geçiyor. Bu buradan geçiyor. Oğlum tek boyutluydu bu oyun. Şimdi niye üç boyuta döndü bir anda? Perspektif değişmesi beni birazcık şey yaptı. Aldım. Ee? Ben kesin buradan düşüp ölürüm. Düşme var değil mi burada? Ha yokmuş. Korktum bir an. Kafayı yedim iyice Ferdi. Kendi kendime triplere girmeye başladım. Heh tamam. Nerede lan? Dur bir dakika. Durdum. Az önce kahve almaya gittim. Evet. Geldiğimde senin süz-, süzülerek diğer adaya geçtiğini gördüm. Ya yapma. <laughs> Ne olursun yapma. Zıplamadan ve düşmeden. Evet. Önceki bölümleri de böyle geçmem, geçmişsin. Evet. Yani birkaç defa yaptım öyle bir şey. Zıplayabilirsin. Yapmasaydın da yoğun. Şimdi zaten üçüncü bölümü zor geçtik. Şimdi yandık yani. Kesin geçemeyeceğiz ya.
Hmm,
Bu arada Ferdi inat ettim.
evet.
Herhangi bir şey almayacağım G'den. Hmm, tamam. G'den bir şey almayacağım. G'den bir şey almayacağım. Mesela. Oğlum perspektif değişmiyor ki. Heh, çıktım. Aldım mı lan ben onu? Aldım. Aa, şurada da var. Hiçbir altını bırakmam yalnız. O kadar da aç gözlüyümdür. Mesela şuradan. Oo, ha. E ben nasıl yaptım az önce onu? Şunun üstüne çıkıp. Allah Allah. Ben daha yükseğe zıpladım az önce. Nasıl yaptım acaba onu? Gidiyorum. Aldım. Aldım. Vallahi aldım ha. Evet. Aç gözlüyüm aga. Altın olmuş beş yüz lira. Almaz mıyım altın? Altındır yani. Oyunda da olsa altındır. Toplayacağım. Oyunum kastı bu arada lan. Şu oyunda kasmaz bilgisayar. Bu oyunda da kasmazsın. O, o bölümde ben çok büyük...
O bölümde ben çok büyük salaklık yaptım. O yüzden kendime ceza veriyorum. Almayacağım. Ama bu arada yeni şeyler gelmiş mi? Gelmemiş daha. Yani sürekli E S C'ye basıyorum ya. Gel. İzliyor musun Ferdi sen yayını?
İzliyorum.
Ne yaptım lan ben, düştüm mü az önce taşın üstünden? Dur. Mesela şu. Ya ben az önce ben az önce ne kadar, nasıl öyle yukarı fırladım onu da anlamadım. Dayı geçsene. Geçmedim. Ha, tamamdır. Evet, geçeceğim. Geçeceğim. Yapabilirim. Yapabilirim. Ben aptal değilim ya.
Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Ha, korktum lan bir an. Pardon. Lan altın almadım bir tane. Bu ne lan? Oyun gittikçe enter sonunda be diyor. Oyun bile bana sonunda be diyor artık yani. Biraz daha küplerle takıl. Bu arada bu oyunun ismi Steam'de var mı? Oyun ismini değiştirmedim. Ben hala I R, in Real Life olarak oynuyorum da oyunun ismi var mıdır acaba? Steam'de. Bakalım.
Hı hı hı. Anlıyorum. Right. İngilizcem. İngilizcem ateş ediyor bu arada. Gerçekten İngilizcem ateş ediyor yani. White box.
Değişti mi acaba şu anda? Bilmiyorum. Neyse. Tamam. Biraz daha küplerle takılsaydık aklımdan acaba hmm, gibi bir şey mi yapsak?
Maksat ya.
<laughs> Main, Minecraft gibi bir şey mi yapsak <laughs> geçecek. Peki. Evet. Bulutlar nasıl? Güzel. Ha, ben bu mu oldum şimdi? Ulan ne kadar aptalım ya. Gerçekten oyun konusunda kendimi çok özürlü hissediyorum. Tamam. Konuşma monuşma okey de Ferdi benim için. Çok güzel platform oyunuymuş lan. Çok hoşuma gitti bu arada oyun ha. Sardı yani enteresan şekilde. Şuradan gideyim. Ama ayıp oluyor ama ha. O kadar övüyorum ben seni. Ferdi hoşuna gitti mi oyun?
Hoşuma gitti ya, güzel.
Ve hani çok büyük bir şey de yok. <coughs> Ferdi bu arada şey yap. E, oyunun linki var ya sende.
Evet.
Oyunun linkini at chat'e de. Yani lan niye yandım? Oynamak isteyen indirsin oradan. O şeyden. Zaten iniyor hemen yani. Çok çok küçük bir oyun. Hani Ki zaten bu oyunu bize öneren adam oynayıp bitirmiştir yani de. İşte.
White Box.
WhiteBox. O bana attığın link. Ayağın kırıldı hayatımda hala yatıyor. Kanalında Game Jam videoları baksan daha neler var mobil için bile çok başarılı.
Chat'e başkası şey şeyde.
<laughs> Eyvallah kankacığım, hep beraber. At yani linki at, gören ne bileyim gir, kanala gelen girip çıkan hani öyle anlık gören adam oynasın yani. Güzel oyun, ben sevdim bu arada. Bayağı iyi oyun. Bunu Türkler mi yapmış peki? Hani merak, vallahi kendim
Bir çılgın çıkacağım şimdi ha. Bunların kesin üstünden de atlıyorsundur ya. Oğlum ben daha bunu zıplayamıyorum ki ben daha bununla. Heh dur. Öğreneceğim oyun mekaniğini. Şimdi hop hop hop.
geç geç. Allah şuradan şuraya atlamaya korkuyorum ha. Heh. Oh be. yirmi dört saatte. Vallahi güzel oyun, ben sevdim. Şurada küçük mutlu ağaçlar çizelim. Ağaçlar da geldi. Hop, deprem mi oluyor? Deprem mi eklediniz bir de oyuna? Vallahi bak ben birazdan rage atmalık bir oyuna dönecek bu Ferdi. Ben sana söyleyeyim. Şu görüntüyü duydun mu? Duydum. Yani duymadım da oyunun sesi kısık. Dur oyunun sesini açayım. Bir daha olsun bakayım. Heh, duydum. Evet. Şimdi duydum. Hatta korktum da birazcık. Evet. Tamam. Şey geldi mi peki? Başka bir şey geldi mi? Daha gelmedi. Korktum. Harbi ciddi ciddi korktum yani. Evet. Aldım. Hoppa. Hadi bakayım. Hop hop. Oğlum deprem sesi değilmiş ki bu. Bu şerefsizler vuruyormuş. Kardeşim utanmıyor musunuz vurmaya? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Oyun enteresan şekilde içine hipnoz ediyor insanı.
Ben böyle bir bok yiyeceğimi biliyordum bu arada ya. Ya ben böyle bir bok yiyeceğimi biliyordum ya. Ben yalnız sadece şey... Lan ona dokununca da mı ölüyorsun? Dokunma dokunma dokunma. Hadi bakayım. Başaracağım Ferdi. Bu sefer tek de geçeceğim ben burayı.
Oğlum oyunun bilgisayar kastı. Şu, şu oyunda bilgisayar kastı ya. O kadar çok şey açık ki arkada. Drop girmiyor değil mi yayına bu arada? Herhangi bir sıkıntı yok. Şu benim kafamı çok karıştırıyor. Bak oradan gidiyor, oraya geliyor, vuruyor falan.
Aldım ki. Aldım ki. Aldım ki. Aldım ki. Hadi beyler. Beyler. Siktir olup gidelim buradan. Tekte geçtim lan. Böyle bir sahneye karşılaşmak. Nasıl bir sahne? Oyun çok kısa, evet. Evet. Bari bölüm sonu canavarı falan olsaydı, değil mi? Ola, ya, olabilir diyeceğim de şimdi. Yani gönül ol, evet diyor da. Oyunu tasarlayan kişi de senin gibi düşünüyor ama vakti kalmamış. <laughs> Aga be. Etkileyici bir son da bulamamış. <laughs> Şimdi oyun bitiyor. Tamam. Bitiyor. Bu yazıdan sonra bitiyor. Tamam. <laughs> Tamam bitsin ama. <laughs> Mehmet Akduman. Mehmet Akduman, Mehmet Akduman, Mehmet Akduman. Harbiden ben bu adama mail atar, atarım ve derim ki gerçekten ben oyunu oynadım ve çok zevk aldım. Hele sonu <laughs> gerçekten çok sevdim ya bu arada.